Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videodayız ve bugün uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyoruz ve bu sefer babam yok. Evet arkadaşlar, bu sefer videoda tekim. Şaka şaka, babam var arkadaşlar.
<laughs> Merhabalar herkese.
Bugün bu videoya minik bir sürpriz şakayla başlamak istedik. Ee, ilk önce bir tekrardan takımımızı göstereyim. Biz bayağı bir oyuncu almıştık en son. Gösterelim. Gördüğünüz üzere Eusebio falan güçlendirdik. Nico Williams'ı güçlendirdik. Galiba babam güçlendirmişti.
Yedekleri çıkartalım Selim.
Evet, yedekleri şöyle bir...
Yedekleri çıkartınca yüz dört oluyordu galiba.
Evet, yüz üç ve yüz dört.
Evet, yüz dört gen. Evet, yüz dört gene kadar çıkarttık.
Bir de arkadaşlar biz bir ara şunları da güçlendirmeyi planlıyoruz. Bizim takımımızda yüz bir ve altı yok yani. Sadece yüz bir var. O da şu ikisi. O ikisini de eledik mi?
Evet, Mascherano'lar geldikçe onları da arttırmayı düşünüyoruz.
Evet, o zaman ben şöyle görevleri açmaya başlayayım babacığım.
Aç, evet. Bugün ne yapacağız Selim? Yine e, üç binlik cevher paketini açacağız.
Ve şey e, uzatmalar tekrardan yenilendi.
Evet. Hem top elli hem top beş yüz uzatmaları açacağız. Oradan iyi oyuncular çıkarsa satarız.
Evet. Ak- evet.
E, cevher kasmış oluruz.
Evet arkadaşlar. Bugün yani sizin için büyük sürprizlerle geldik diyebiliriz. Değil mi baba?
Hı hı. E, bugün e, paket açılışları yapacağız. doksan dört yüz bir paketini de açabiliriz. Şöyle ki üç tane oyuncu var. Şu an doksan dört yüz bir paketinde açılış yapabileceğimiz. E, üç binlik cevher paketinden gelen oyuncuya göre eğer iyi bir oyuncu gelirse onu açamayacağız. üç tane olduğu için. Çünkü şey de yok. E, alabileceğimiz oyuncu için doksan dört, doksan beşlik, doksan üçlük oyuncularımız da yok. Biz ne yapalım? İlk olarak üç binlik cevher paketinden başlayalım istersen Selim.
Evet. E, neredeydi? Yeni gelen üç binliği açacağız arkadaşlar.
Evet, retro yıldızlardan üç binlik.
Evet.
Biz şeyi açmıyoruz. Hanedanlardaki üç binliği açmıyoruz artık bu retro yıldızlar geldikten sonra.
Evet. Hmm, çok heyecanlıyız. Bakalım bu, bugün güzel bir şey verir mi? Bugün güzel bir şey.
Yani çok iyi bir şey çıkartamadık buradan şu ana kadar retro yıldızlardan.
Evet ama hadi güzel bir şey.
Videonun şansına iyi bir şey çıkar mı acaba? Hollanda. Santrfor. Dortmund'da kimdi? Malen. doksan sekizlik santrfor. Güzel.
Ee, bunu kullanabilir miyiz?
Bunu
Pakette mi kullanacağız?
şey için, uzatmalardaki oyuncular için kullanırız.
Ha.
Oradan onu verip uzatmalar jetonu alırız.
Vi-, tabii ki de videonun sonunda şeyimiz de vardı. Allah, pazara girdim yanlışlıkla.
Evet. Şimdi istersen senin bir şey yapalım. Uzatmalara gelelim.
Uzatmalar neresi oluyordu? Çok at-, bayağıdır girmediğim için. Ha evet.
Şimdi top elli paketini mi açalım önce yoksa top beş yüz paketini mi açalım? Hangisini istersin?
İlk önce babacığım bence top beş yüz yapalım, açalım. Sonra bir nevi heyecan yaratalım yani takipçilerimize de.
Tamam, heyecan olsun o zaman. Evet.
Evet, heyecanlı heyecanlı ve
Top beş yüz paketi geliyor. Bakalım beş tane oyuncu arasından birini seçeceğiz.
evet, aslında biz top elliden daha çok bir ümidimiz var. Çünkü evet,
Evet, orada iyi oyuncu gelirse seviniriz ama orada galiba genleri düşürmüşler. Ne geldi? Dok-, bir tane doksan beş, dört tane de doksan altı geldi.
çok bir şey çıkmadı. doksan altıyı büyük bir ihtimal satarız.
İstersen biz videoyu durduralım, yine bir bunların genlerine bakalım.
Evet.
Ondan sonra hemen geri dönelim.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu gö-, gördüyseniz shortlarımıza da gidebilirsiniz. Shortlarımızda da bir tane paket açtık. Özel paralı bir paket açtık. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, top beş yüzden ş-, belirledik. Bir de tekrardan bildiğiniz üzere shortlarımıza da bakabilirsiniz. Ve biz bunu seçtik. Yani çok hatırlamıyorum adını ama.
Evet. Şu an aralarında en yüksek değeri olan bu. Yaklaşık yirmi iki milyon civarında şu an için satış fiyatı. yirmi iki milyon, e, yüzde on kesintiyle beraber yirmi milyon civarında coins kasmış olacağız.
Evet, o zaman ben bunu onaylıyorum.
Evet.
Tabii bunları hemen almayacağım. Top beş yüzü de açtıktan sonra alacağım.
Tamam, öyle yapalım.
Bu arada arkadaşlar ligimizin adı kanalın adı bu arada. Tekrardan onu belirtmek isterim.
Evet, şimdi üç binlik paket. Hazır mısın Selim?
Evet hazırım. En sevdiğim bu top beş yüz.
Bakalım ne gelecek.
Bu arada adı değişmiş galiba. Ee, Top Event.
Evet. Önceden top elli idi. Şimdi top event diye var.
O zaman ben bunu açayım.
Aç bakalım ne gelecek.
<laughs> Arkadaşlar babam da şey kartlarının üstüne tıklıyor açılsın diye. Galiba hiç top beş yüz açmadığı için.
Evet.
Genelde top beş yüzleri ben açarım.
Evet.
Evet. Aha.
Çok çok düşük geldi, gördün mü? Burada belli oyuncular geliyor herhalde. Top event, top elli yerine top event dedi. Ondan dolayı isim değiştirmişler.
Event. Evet.
İçerik yani. En iyi içerikler gibi demiş. Veya ödüller mi artık tam bilmiyorum ne demeye çalışmışlar.
Japonya'dan biri geldi.
Evet, önceden doksan dokuzlar yüzler arasında seçim yapardık. Şimdi doksan yediler arasında seçim yapacağız.
Neden galiba oyuncular galiba çok para yatırmış. Böyle bayağı güçlendiği için top beş yüzü düşürmüşler arkadaşlar.
Evet.
Yani
Maalesef E A F C Mobile'de yani gün geçtikçe içerikler iyiye gitmiyor. Neyse biz bakalım. Yine istersen videoyu durdur Selim. Biz teker teker bunların fiyatlarını...
evet. Evet arkadaşlar, ee, biz biraz düşündük ve Babam söylesin.
Evet. Solskjaer <laughs> telaffuz biraz zor. Ee, çok kötü paketler geldi maalesef.
O yüzden.
Hepsinin de fiyatı düşük. on altı on yedi milyon civarında. Ki düşünün bir önce top beş yüzde çıkartmış olduğumuz doksan beş genlik kimdi? Carvajal yirmi iki milyon civarında. Burada top elli dediğimiz, e, üç bin coins vererek, jeton vererek aldığımız paket çok daha düşük çıkarttı. Evet. F C Mobile'e teşekkür ediyoruz tekrardan.
Olsun. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız seviniriz. Ve bildirimleri açarsanız bizim videolarımıza hızlıca haberdar olabilirsiniz.
Evet. Bizler ne yapıyoruz? İşte, e, yayında olmadığımız zamanlar, video çekmediğimiz zamanlar günlük oyunları oynamaya devam ediyoruz.
Şöyle iki tane şey.
Evet, oyuncuları alalım.
Şöyle direkt geçelim bunu.
Evet, gerek arkadaşlarımızla gerekse de ligimizdeki üyelerle bizim de müsait olduğumuz, onların da o an için oyunda olduğu sırada maçlar yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Evet şimdi ee, bir takıma girelim. Bakalım takıma gelecek mi? Büyük bir ihtimal getirmez. Çünkü takımda zaten gereksiz olur. Yani. Babam bunları bu videodan sonra biz bunları büyük bir ihtimal satarız.
Evet, onları satarız. Daha da değeri düşmeden satalım da.
Evet. Ay.
Orada son görevlerde bir tane paket kaldı yine açmadığımız.
Evet.
Onu da açalım.
Sürekli onu unutuyoruz ve artık onları unutmuyoruz. Zaten bundan çok bir şey beklemiyoruz ama yine de bu oyuncular iyi. Çünkü bildiğiniz üzere karakterleri güçlendirirken bu gereksiz oyuncuları kullanıyoruz.
Evet. Antrenman yaparken çok işimizi görüyor bunlar.
Evet, o zaman şimdi de takaslarda mıydı ya da bir tane şey açacaktık. Var mı? Tam yetiyor.
Ama doksan sekizlik oyuncuyu vermeyelim demiştik ya.
Aa, o da var.
Şey yapalım bir dakika. Şurada doksan dört yüz birlik paketine gel. Diğer paket. O retro yıldızı, evet o.
Bu.
Ortadaki. Şuraya bakalım. doksan dörtlük verebileceğimiz oyuncular var mı? Ee,
Direkt şunlar var.
aslında dur. Sen seçtin ya, onu otomatik getirdi. Ben hızlıca şuradan geleyim. Yedekleri çıkartalım şuradan.
Ya evet, yedekler.
Yedekler dolunca onları seçmemize izin vermiyor ya.
Doğru. Zaten bir, aslında bizim
Tamam neyse, şimdilik yeter bu kadar. Sonra diğerlerini de çıkartırız.
evet şimdi bunlar bizi yine de iyi tutar. Genelde babamın oynadığı maçta yedekler ihtiyacı oluyor. Bildiğiniz üzere teke tek değil de. Neydi adını pek hatırlamıyorum ama neyse.
Evet.
Evet tamam.
Şu üçünü versek doksan artıda verebileceğimiz oyuncumuz var mı? Yok. doksan artıda oyuncumuz yok. Yani doksan beş doksan altılardan vermemiz gerekiyor ama bunlar da o diğer etkinlik için kullanacağımız için maalesef burada oyuncu çıkartamadık. Bugün bu takası yapamayacağız.
Evet. Evet o zaman bugün bu takası yapamıyoruz.
Ee,
Ne dersin, bu videoyu bitirelim mi? Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
ee, arkadaşlar abone olursanız ve videoya like atarsanız seviniriz. Aa, bu arada unutmadan yorumlarımızı da okuyalım baba. Evet arkadaşlar, o zaman e, artık
Evet, bir önceki videomuza bakıyoruz. Ee, iyi hayatım olmuş. İyi alt T hayatım olmuş. Ee, bir önceki videomuz için demiş ki bende de demiş Arda Güler var. doksan altı doksan sekiz gen. Biz doksan altı gen çıkartmıştık. Tebrik ediyoruz kendisine. doksan sekiz genin özellikleri daha iyi. Ee, nasıl memnun mu? Sağ kanatta mı kullanıyor yoksa on numara olarak mı kullanıyor? Onu da belirtirse seviniriz. Ee,
bir, bir kişi de demiş ki neden hiç yayın yapmıyorsunuz?
Memo A E F C diye liginize katılabilir miyim demiş. Yani şu an için ligimiz dolu. Ee, boşluk olursa değerlendiririz. Ligimizin adı Selim K.
Ee,
Bunu da kim sormuş? Doğukan Cristiano sormuş. Başka bakalım. Guat Mahir. Ee, doksan beş yüz bir Rivals paketinden yüz R kart geldi demiş. Çok iyi. yüz R kart çok iyi bir oyuncu. Orta sahada. Tebrik ediyoruz kendisini. Onun haricinde burada başka soru bulamadım.
e, ben, ben birkaç tane görmüştüm. E, bir kişi demiş ki neden hiç yayın açmıyorsunuz? E, çünkü yayınları genelde belirlemek için aramızda konuşuyoruz ve babam istemiyor yani. Belki e, dört yüz ellide falan diyor. Öyle anlaşmıştık bir yayın için. O
Evet, abone sayısı belli bir rakama geldiğinde dedik canlı yayın açarız diye. O yüzden şu an için e, kayıttan yayınlıyoruz videoları. Eğer beş yüz aboneye ulaşırsak ki çok az kaldı, beş yüz abonede canlı yayın açmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Bunu kim sormuş? L N Sayhan sormuş.
O zaman arkadaşlar
Başka sormak istediğiniz soru olursa yorumlara bekliyoruz.
yorumlara belirtebilirsiniz.
Mesela kadromuzla ilgili söyleyeceğiniz bir şey varsa, işte şu, şu formasyonla oynayın, şu oyuncuyu alın daha iyi verim elde edersiniz, şunun yerine şunu kullanın daha iyi verim elde edersiniz diye. Onları da bekliyoruz.
O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.